Lazona'nın roleplay'de lolipop yalaması.
Şifre lollipop yalıyorum.
Abi niye böyle bir şifre koydunuz ya?
Ben Kordi koydu, ben koymadım.
Lazona'ya sormak lazım. Lazona bu konu hakkında ne düşünüyorsun YouTube'da?
Lazona rolde harbiden lollipop yalıyorum diye bir şey söyledin mi?
<laughs> Evet oldu abi.
Hayır, bir de şey diyor. Ben her gün yalıyorum lollipop zaten.
Siz, siz Kaan'la uzaklaştığınız sarılmaya gidebilir miyim?
Ya sus ne olur. Abi yumruğu alttan vuracağım sus. <laughs> Elimi ısıracağım.
Bazen böyle duyunca rolü bırakasım geliyor direkt.
Sarılalım mı?
<laughs> Peki o zaman hadi bay bayım.
Ben, ben küçük bir top yumağıyım. Bana sarılmak ister misin?
Buradan.
Bir şey merak ediyorum Lazona. Ben mesela Saruhan'ın rollerini izlediğimde <laughs> aşırı cringe buluyorum, tamam mı?
Buyurun.
Benim o konuşmalarım falan. Kendime çok sinir bozucu geliyor. Sen izlediğin zaman hoşuna mı gidiyor, cringe buluyor?
Kafam kaşınıyor şu an abi. <laughs> Hayır hayır.
Hayır abi, Lazona yaşayamadığı hayatı için üzülüyor.
Eşref'teki R P'si yaptığı için. Evet evet. O içi parçalanıyor böyle.
Gerçekten bunları yapan